Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte böyle kart oyunları sizlerle birlikte yaptım. Nasıl kart yiyeceksiniz? Böyle önüne bir tane koyuyorsun mesela. Onunla bir şey söylüyorsun. Ama bu İngilizce kartlar. Ama biz böyle başka bir oyun yapmak istedik. <sighs> Böyle öyle mesela üzüm. Bilirsem böyle ben alıyorum. Bilemezsem o kişi, karşımdaki kişi o alıyor yani. Ben de fazla olanlar kazanıyor, fazla olmayanlar kazanmıyor. Öyle, bunlar para niyetine. Şimdi oyuna başlıyoruz. <laughs> Baba ilk önce sen de. Sen babam koyacak.
Yok, Ben açacağım. Sen bileceksin. Ben hakem olacağım. Ya.
Evet.
Ters çevirelim, evet. N harfiyle
Nene.
Tamam. H harfiyle.
H. H. H H H H H H.
10'a kadar vaktim var.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
H. H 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 H. Of arkadaşlar şuradan
Bu benim oldu.
Bir bir gidiyoruz. Eğer bunu bilemezsem.
Evet, Y harfiyle bir nesne ya da hayvan, bir isim.
Y. Çok zor ya oyun. Zor değil de aslında böyle bir oyun işte yani.
Y harfiyle.
Y. Y.
1,
Y. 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 Arkadaşlar.
2,
Y. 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 Y.
3,
Y. Ya bir tane bileyim arkadaşlar ya.
5,
Uf, arkadaşlar bu
6,
bilemiyorum.
7, 8, 9, 10.
Y. Y. Of.
Bu da benim oldu.
Ben seçeceğim valla. Ne bu?
T harfiyle.
Tıraş köpüğü.
E harfiyle.
E. E, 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 E. Ne olabilir ki ya öyle?
1, 2. E harfiyle bir şey gelmiyor mu aklına? 3, 4, 5, 6, 7.
Elma, elma.
Evet.
Ah!
Evet.
Üç oldu.
Hangisi senindi?
Bu benim bu.
Burası senin. Bu arada Zümra'nın bilemediklerini bilen varsa yorumlara yazabilirler.
Evet.
Evet.
R.
R harfiyle.
R, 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 R. R. R, R.
Düşünüyor musun şu anda?
Hı hı. R, R, R.
1.
R. İpucu.
Yok. 2. 3. R harfiyle hayvan, meyve, hiçbir şey aklına gelmiyor mu? Eşya.
Eşek yok. O da olmaz.
5. 6.
Ya arkadaşlar bilemiyorum ya.
7. 8.
Pes.
9. 10. Ha, bu da benim oldu.
Zaten 3-3 gidiyoruz. 3-3 gidiyoruz bak.
Evet, U harfiyle.
U.
1.
U. U.
2.
Up. U. Ya nedir ya?
3.
Birisi bana söylesin.
4. 5. 6. 7. 8. 9. 10.
Tüh.
Bu da benim oldu.
Ortada olsaydı var o. Of, 4 gidiyor. Yerken.
Yerken.
<laughs> 4-4 gidiyoruz.
Evet, L harfiyle.
L. L.
1.
Lamba, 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 lamba.
Evet. Oo, iyi gidiyorsun.
Beşim ben.
İ.
İbrahim.
G harfi.
Geyik.
Geyik. Ay, atağa geçtim. N harfiyle.
Nene.
<laughs> S harfiyle.
Salyangoz. Ne diyemedim.
Salyangoz. Onu resimden bildin değil mi?
Hı hı.
E harfiyle.
E bilmiştik değil mi? E vardı.
Bilmiyorum. 1.
E vardı, bu büyüğü.
Tamam. Bir daha bulup E ile. 2. 3.
E'yi sen almıştın.
4. 5.
E, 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 E.
6. 7. 8. 9. 10.
Ama ben öndeyim, iyiyim.
G.
<laughs> Geyik.
O. 1.
Olaf.
Olaf ne?
Yani Elsa'nın şeyi yani karda bir şeyi.
Yok, Olaf diye bir şey yok. 4. 5.
6,
Ya bu resimdeki ne adı?
7, 8, 9, 10.
Ya resimdeki vardı bir o ama.
Bilemedim. Evet, I harfi.
I. I.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I. Ilaf. I, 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 I. I, ılık.
Bunu da bilemedim. D harfiyle.
Davul.
P harfi.
Penguen. <laughs>
Bazı resimler yardımcı oluyor bazı. A harfiyle bir şey söylüyorum.
A. A. Ne oldu ya?
1,
A, A, A.
2, 3, 4,
A.
5,
A.
6,
A, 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 A,
7, 8,
A.
9, 10.
Anneanne. Anneanne dedim ya.
Tamam, tamam. Bu senin oldu.
K. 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 Şimdi K ile bir şey söyleyeceğim ama K ile ne olabilir ki yani?
K ile
Ben onu hiç düşünmedim.
meyve, eşya.
Köpek.
Evet, tamam.
<laughs> İyi gidiyorum arkadaşlar. Kaç tane bilmiyorum ama.
J harfi.
J. Jip.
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 Tamam.
Başka aklıma bir şey gelmedi.
P harfiyle.
P. Pepe.
Pepe mi?
Evet.
Yok, o sayılmaz.
Ya! Niye sayılmaz?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
P. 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 Pepe'den başka aklıma bir şey gelmiyor. Bebek. O da değil.
10. Tamam. Bu da benim oldu.
Ama iyi gidiyorum.
C harfiyle.
Cep.
Tamam, alabilirsin. Z.
Zebra.
Hı.
Zümra diyecektim ama zebra dedim. Bebek.
Tamam, al.
Tıraş köpüğü.
F.
F. F. F. P. F. Bilemedim.
Tamam, benim olsun direkt. V.
V. V. V. V. Arkadaşlar nedir bu? Yorumlara yazın. Of.
Voleybol. Ah, buldum.
Ha, buldum. <laughs> Buldun mu?
Ama bilemeyenler bilemeyeceğim. Ay, bilemediklerimi yorumlara yazın.
Bilemediklerini.
D, dede.
Dede, tamam. Ve son kartımız kaldı.
Meryem.
Yok, son değilmiş.
İbrahim ve İbrahim ve Meryem benim annem babamın adı.
U harfi kaldı.
O. O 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 Pes.
2, 3.
Pes pes pes.
Tamam.
Zaten benim çok oldu.
Ben benimkileri sayayım.
Zaten benim çok oldu.
Sen de seninkileri say. Hadi bak.
İlk önce benimkileri say.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar neyse. <laughs>
Say çabuk. 5, 6, 7.
Senden sonra.
Sayar mısın? 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Evet. Zümra'nın 32 tane kartımız vardı. 32 karttan 22 tanesini bildi. 10 tanesini bilemedi.
Hı hı.
Ve bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda
Evet. Ama ben kazandım arkadaşlar.
evet.
Yani babamın ben çokum. O yüzden ben kazandım. Bu videonun sonu da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.